Ee, ben şimdi çekeyim.
Abi çok kötü.
beş.
Abi çok çok çok. Kızdım sana.
Nasıl olacak?
Hepsini yemek zorundasın.
Tuz.
Tuz ye abi.
Lan tuz ne lan? Oğlum tuz niye çıkıyor la?
Arkadaşlar tuz.
Tuz çık.
Ender'e tuz çıktı. Yiyeceksin abi. Hepsini. Yok batır eline. Abi hepsini yemek zorundasın. Su iç, su iç, su iç.
Ah. Dur.
İç abi tamam. Yeter tamam yeter. Ben çekeyim şimdi. Arkadaşlar son kötü kaldı, onu da çekmemize gerek yok.
Kötü mü kaldı?
Mayonez.
<laughs>
Aa, abi erimiş lan bu.
Sanki sakız gibi duruyor.
Mayonez. Abi. Abi ya bunu yiyemeyeceğim.
Ne oluyor lan orada? Yiyeceksin onu. İşte ben şöyle bir oturtayım ya.
Abi çok kötü.
Benim sandalyede bir sorun var lan.
Abi bir ot oturamadım ya.
Evet. Devam edelim.
Eh. Arkadaşlar çok kötü.
İyi, kutudan ne çıkacak challenge'ımız burada sonlandı arkadaşlar.
Abi ya.
Ee, sonlandı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Bana arkadaşlar diyelim bana iki tane kötü çıktı. Bana bir tane kötü, iki tane iyi. Bana bir tane iyi, iki tane kötü.
Ee, bu videoda burada bitiyor.
Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Daha çok böyle eğlenceli oyunlar gelmesini istiyorsanız like atmayı, videomuzu paylaşmayı, her şeyin için Facebook sayfamızı beğenip üye olmayı ve özellikle her şeyin için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Like atmayı. Arkadaşlar e, söyle bir şey söylemek istiyorum.
Kendinize iyi bakın.
Yeni formatımız yarışmacı sizsiniz geldi.
Evet, ona da izleyin.
Onu yapma e, çok güzel bir şey oldu.
Çok güzel oyun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın.
Bay bay.